Merhaba dostlarım, videoma hoş geldiniz. Size Alight Motion'da videolarınızı nasıl dört K yaparsınız onu anlatacağım. Videoya geçmeden önce abone olup videomu beğenerek bana destek olur musunuz? Hadi videoya geçelim. Artıya tıklıyoruz. Sonra kareyi ekliyoruz. Eklediğimiz kareyi ekranın boyutuna göre büyütüyoruz. Sonra karıştırma ve opaklık yazan yere tıklıyoruz. Farka tıklayıp çıkart diyoruz. Bundan sonra efektler kısmına geliyoruz. Arka planı kopyala efektini ekliyoruz. Ardından efekt ekle kısmına tıklıyoruz, Gauss bulanıklığı efektini ekliyoruz. Efekt ekle deyip bu sefer ışıklama, gama efektini seçiyoruz. Işıklama, gama efektinin üstüne tıklıyoruz. Poz yazan kısmı eksi sıfır seksene getiriyoruz. Bu karede işimiz bitti. Yeni bir kare oluşturuyoruz, ekranın boyutuna göre büyütüyoruz. Rengini beyaz yaptıktan sonra karıştırma ve opaklık kısmına tıklıyoruz. Kontrastı seçip kapla yapıyoruz. Ve dört K videomuz hazır, bu kadardı. Eğer videom size yardımcı olduysa, videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek verirseniz çok sevinirim.